قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tecvid derslerimizde meddi lazım konusuna geldik.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Uzatma harfi olan elif, vav, ya harfinden sonra kelimelerin içerisinde, aynı kelimenin içerisinde hemze bulunduğunda meddi muttasıl yapıyorduk. Eğer uzatma harfi bir kelimenin sonunda olur da hemze de ardından gelen kelimenin başında olursa bu sefer de meddi munfasıl yapıyorduk. Bu okuyacağımız, öğreneceğimiz kuralda ise bu sefer sebebi meddin ikinci kısmına geçiyoruz. Yine harfi med sabit kalıyor. Elif, vav, ya uzatması sabit kalıyor. Fakat bu sefer elif, vav, ya uzatmasından sonra sükun getiriyoruz. Elif, vav, ya uzatması artık hemze ile karşılaşmayacak. Bu sefer sükunla karşılaşacak. Sükunla karşılaştığı zaman sükunun iki kısmı vardı hatırladığımız üzere. Bir, sükunu lazım. Her halükarda cezimli olarak, sessiz olarak okunan harflere sükunu lazım diyorduk. Bir de sükunu arız vardı. Harekeli olsa da sükun olarak, sessiz olarak okuduğumuz harflere sükunu arız diyorduk. Şimdi harfi medden sonra elif, vav, ya uzatmasından sonra karşımıza sükun gelecek. Ve bu sükun geldiği zaman birkaç çeşitte e, harfleri, kelimeleri okumamız mümkün olacak ve bugün işleyeceğimiz kuralda meddi lazım kuralı olacak inşallah.
Harfi med elif, vav, y'den sonra sebebi medden sükûnu lazım şeddeli veya cezimli bir harf bulunursa ve ikisi de harfi med ile sükûnu lazım bir kelime içinde olursa meddi lazım olur.
Evet, şimdi meddi lazımın oluşması için elimizde gereken kural budur. Harfi med var olacak. Yani elif uzatması, vav uzatması, ya uzatması elimizde mevcut olacak. Okuduğumuz ayet-i kerimenin kelimeleri arasında olacak. Karşımızda bu uzatma harfleri olacak.
Ve bu uzatma harflerinden sonra da hemen ardına sükûnu lazımın gelmesi gerekiyor. Yani ya cezimli bir harf gelecek ya da şeddeli bir harf gelecek. Kuralımız bu şekilde.
Meddi lazımın uzatılma miktarı kıraat imamlarının üzerinde görüş birliği olduğundan dolayı Asım kıraatinin Hafs rivayetine göre altı hareke miktarı uzatılması vaciptir.
Üzerinde kıraat imamları meddi lazımın uzatılmasında ittifak ediyorlar. Hiçbir imam demiyor ki bu kısa uzatılır veyahut da uzatılmadan geçilir demiyor. Dolayısıyla üzerinde görüş birliği olduğundan dolayı meddi lazımın uzatma yapılması vacip oluyor ve uzatılmadan geçilmesi durumu caiz görülmüyor. Miktarı ne kadar? Meddi muttasıl ve munfasılda dört hareke miktarı ya da beş hareke miktarı uzatıyorduk. İkisinden birini uzatıyorduk. Meddi lazımda ise bir hareke miktarı daha artırıyoruz ve altı hareke miktarı uzatmamız gerekiyor. Yani altı kere bir harfi söyleyinceye kadar. İşte T harfi örnek olarak alırsak T, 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 T şeklinde bu altı harfi, yani altı kere T harfini söyleyecek kadar uzatmamız gerekiyor. Örnekler üzerinde geldiğimiz zaman e, uzatma miktarını da orada gösterelim. Bir de meddi lazımı kısımlandırarak anlatacağız. Çünkü meddi lazım üzerinde bazı kelime ve harf üzerinden kısımlandırmalar var. Bu kısımlandırmaları da inşallah fazla e, karışıklığa meydan vermeden anlatmaya çalışacağız. Birinci kısmımız neymiş?
Harfi medden sonra aynı kelime içerisinde sükûnu lazımın şeddeli harf şeklinde bulunması durumunda meddi lazım kuralı olan kelime musakkale ağır kelime diye adlandırılır.
Evet, Kur'an-ı Kerim'i okurken ayetler arasında, kelimeler arasında, harfler arasında geziyoruz. Yani okuduğumuz e, harfler, kelimeler, satırlar, sayfalar birbirinin ardına geliyor. Bu okuduğumuz kelimeler arasında e, kuralımız cereyan edecek olursa bunun adına e, meddi lazım e, kelimi, yani ağır kelime ve hafif kelime olmak üzere kelime üzerinde gerçekleşen meddi lazım diyoruz. Fakat bir de e, harfler üzerinde gerçekleşen meddi lazım var ki onu sonraki derslerimizde işleyeceğiz. Harfler üzerinde gerçekleşen meddi lazım da işte elif, lam, mim, ha, mim, nun, kaf gibi sure başlarında harflerin adlarını söyleyerek okuduğumuz harflerin içerisinde gerçekleşiyor. Şimdi ilk olarak ele alacağımız konu Kur'an'ın kelimeleri arasında karşımıza çıkan Meddi lazım kuralıdır. En meşhur örneğimiz ve Fatiha suresinin sonunda gelen veleddallin kelimesi. Bu harfi met, yani uzatma harfi elif vav ya'dan biri ve e, sebep metten e, sukun, lazım olan sukun, sukunu lazım. Aynı kelimenin içerisinde bir araya gelmişler. Gayril mağdubi aleyhim dedikten sonra veleddallin şeklinde uzatmamız gerekiyor. Dat harfini da diyerek altı hareke miktarı uzatacağız. Niçin? Hemen dat harfinin uzatmasından elifinden sonra şeddeli harf geldiği için. İşte şeddeli harf olarak karşımıza geldiği zaman kelimelerin içerisinde, yani bir başka deyişle uzatma harfinden sonra şeddeli harf geldiği zaman bu meddi lazım çeşidinin adına ağır kelime, kelimeyi musakkale diyoruz. Ve meddi lazımın yüzde doksan dokuz örnekleri bu şekilde. Yani karşımıza çıkacak, Kur'an-ı Kerim okurken meddi lazım olarak karşımıza çıkacak kelimelerin yüzde doksan dokuzu nedir? Meddi lazımın bu kısmına dahildir. Meddi lazım kelime-i musakkale veya burada adlandırdığımız şekilde e, musakkale veya ağır kelime şeklinde telaffuz edilir. Bu şekilde söylenir ve bu kısma dahil olur. Hakka suresi baş tarafı El-Hakkah Mel-Hakkah ve ma edrake mel-Hakkah şeklinde altı hareke miktarınca uzatma yapacağız. Te'muruni şeklinde vav harfini uzatarak yapıyoruz. Te'muruni şeklinde altı hareke miktarı uzatıyoruz. Vav harfini uzatacağız. Çünkü vav harfi harfi mettir, uzatma harfidir. Hemen ardında şeddeli harf bulunmaktadır. Aynı kelimenin içerisinde vav uzatması ve şeddeli harf bulunduğundan dolayı etuhaccunni. Bu örneğimizde ise iki tane meddi lazım bir kelimede bir araya gelmiş. Yani H harfini uzatırken karşımıza şeddeli cim harfi çıkmış. Cim harfinin vav'ını uzatırken karşımıza şeddeli nun harfi çıkmış. Dolayısıyla burada iki meddi lazımı bir arada yapmamız gerekiyor. Ee, Abese suresinde فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ Sahah şeklinde sat harfini uzatırken karşımıza şeddeli ha harfi çıkıyor ve elif uzatmasından sonra şeddeli harf çıktığında sükûnü lazımla harfi met aynı kelimede bir araya gelmiş oluyor ve dolayısıyla bundan dolayı da uzatma yapmamız, altı hareke miktarı uzatmamız gerekiyor. Dabbetin. Dal harfi elifle uzatılmış ve sonrasında şeddeli ba harfi var. Haccuke. Darrine. Ayet-i kerimede dat harfi elifle uzatılıyor. Sonrasında hemen şeddeli harf, şeddeli ra harfi karşımıza çıkıyor. Radduhu. Radduhu şeklinde. Yani burada verilen örneklerden daha farklı örnekler de karşımıza çıkabilir. Daha farklı harfleri de uzatabiliriz. Önemli olan uzatma harfinden sonra aynı kelimenin içerisinde şeddeli harf geldiği zaman bunun adına ne diyoruz? Meddi lazım, ağır kelime. Arapça ifadesiyle meddi lazım, kelimeyi musakkale. Gerçi el meddul lazim kelimetul musakkale şeklinde telaffuz etmemiz gerekir. Eğer uzatma harfinden sonra şeddeli harf değil de karşımıza bu sefer cezimli harf çıkarsa durum ne olur? O zaman da meddi lazım hafif kelime, el meddul lazim kelimetul muhaffefe şeklinde bir kısım karşımıza çıkıyor. Ve bu kısım bu şekilde olması bizi yani endişelendirmesin. Hani çok kısımlar var, çok ayrıntılar var diyerekten meddi lazımın bu şekilde hafif kelime şeklinde ayrı bir kısma ayrılması sadece bir kelimeden kaynaklanıyor. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir kelime var. Onun adına hafif kelime diyoruz. Diğerlerinin tamamına ne diyoruz? Ağır kelime ismi veriyoruz. Sadece bir basit kısımlandırmadan ibarettir.
Harfi medden sonra aynı kelime içerisinde sükûnu lazım cezimli harf şeklinde bulunması durumunda meddi lazım olan kelime muhaffefe, hafif kelime diye adlandırılır.
Evet, bu durumda e, bir karşımıza harfi met çıkacak veyahut da uzatma harfi çıkacak. Burada e, sadece tek örneği olan al-ane kelimesinde elif harfi var, hemze. Hemzenin uzatması olan elif var. Fakat bu e, yazılışta iki elif ardarda yazılmıyor. Dolayısıyla al-ane kelimesi karşımıza hafif kelime örneği olarak çıkıyor. Al-ane kelimesinde ise elif uzatmasından sonra karşımıza cezimli lam çıkıyor.
Al-ane. Burada e, lam harfi e, harfi met olan eliften sonra karşımıza geliyor. Fakat elif açıkça yazılmıyor. Sadece e, hemzenin üzerine yukarıya doğru başlarda ifade ettiğimiz işaret konuluyor ki orada elif uzatmasının var olduğuna delalet etsin. Sadece yazı durumundan dolayı böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Burada Kur'an-ı Kerim'de geçen ve birkaç defa geçen bu örnek meddi lazımın ikinci kısmını oluşturuyor. Bu ifade ke meddi lazımın kelime kısmının ikinci kısmını oluşturuyor ve uzatma harfinden sonra aynı kelime içerisinde cezimli harf karşımıza çıktığı için meddi lazım kelimeyi muhaffefe veyahut da hafif kelime şeklinde bilmemiz gerekiyor. Bu kelime kısmını bitirdikten sonra inşallah bir sonraki dersimizde meddi lazımın altı hareke miktarı uzatmakla e, görevli olduğumuz artık e, med kısmının harfler bölümüne geçeceğiz. Yani surelerin başında elif, lam, mim gibi, ha, mim gibi, kaf, ha, ya, ayn, sad gibi mesela böylesi yerlerde karşımıza çıkacak meddi lazımları öğreneceğiz bir sonraki dersimizde inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Tekrar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.